Ha Ayda. Bak Merve çabuk alınır. Her şeyi tersten anlar biliyorsun. Sen arayı yumuşat, tamam mı? Bora'nın ailesi bir adım atarsa siz iki adım atın. Durumu tatlıya bağlayın gelin.
Ya Selin, sen de gelseydin iyiydi ama artık elimden geleni yapacağım.
Sen yaparsın, ben biliyorum. İkisini de benim yerime öp.
Tamam.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler Demir Bey.
Beni arayın.
Tamam tamam. Takibi bırakınca gittiğini sanmıştım.
Yolda ufak bir mola vermek zorunda kaldım.
Ya İbo, yine mi bozuldu bu ya? Yani sen bakıma götürmüştün bunu.
Motorda sorun yok bir tanem. Gözüm bir şeye takıldı. O yüzden durmak zorunda kaldım.
Ya teşekkür ederim.
Sen Antalya'dan dönene kadar bu son görüşmemiz. Buradan vedalaşıyoruz.
Merve yukarıda. Ayrıca ev dışında görüşelim demiştik ya İbo.
Hala devam ediyor mu?
Evet. Çünkü hala arkadaşlarımla tanışmadım. Ama sana bu konuda baskı yapmıyorum. Hatta bu güzel gecenin karşılığında sıradaki randevuyu ben ayarlayacağım.
Bunun rövanşını almazsın değil mi? Yani gördüğüm kadarıyla sen çok farklı bir şey beklemişsin.
Ben sana sürpriz yapacağım. Ödeşmiş olacağız İbo'cum.
Bakalım başıma ne gelecek.
Bakalım. <laughs> Antalya'dan bir şey istiyor musun? Ben de seni özleyeceğim.
Çabuk dön o zaman.
Tamam. Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Güzelim, nasıl geçti günün?
Ay sormayın İbo ya. Hiç iyi değildi. Ben otelde yalnızım şimdi. Merve aradı. Bora'nın annesi çok kötü davranıyormuş ona. Ya hatta demiş ki bu kız burada kalacaksa ben giderim demiş ve çıkmış gitmiş. Bora'nın abisi de zorla geri getirmiş. Merve de otele gelecekti ama Bora gitme demiş. Ya anlayacağın ortalık fena karıştı.
Çok fenaymış tabii de ben senin günün nasıl geçti diye sordum aslında.
Ha, iyi işte öyle Bora'yla bir kahve içtim, sonra da otele geldim.
Sonra?
İyi, biraz kitap okudum.
Sonra?
İşte duş aldım.
Sonra?
Ha. Seni düşündüm biraz.
Ha, şimdi asıl konuya geldik. Biraz mı düşündün sadece?
Yo, aslında bayağı bir düşündüm.
Yani ilk uçakla gelebilirim istiyorsan.
<laughs> Yok gelme. Pazartesi geleceğiz zaten biz. Sen neler yaptın bugün?
Vallahi başımı kaşıyacak vaktim yoktu. İki ameliyat vardı. Gelen giden.
Ha. Öyle yani, o kadar.
Güzelim, seni arayan benim zaten.
Ya söylesen ölür müsün İbo?
Tamam Ayda. Hiç aklımdan çıkmadın. Bir ara herkes başımdan gitse de sevgilimi şöyle arayıp güzel yüzüne baksam dedim.
<laughs> Dedin mi gerçekten?
İçimden geçirdim.
Hı. Peki, o da olur. Başka neler geçirdin içinden? Ha, tamam. Sormadım ben. Soru iptal. Sen bana ameliyatını anlat. Ne yaptın mesela?